Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında önceki videoda siz ettiğim gibi kutu açılımı videosu çekeceğiz. Aslında çekmeyeceğiz. Sadece açacağım kutuları göstereceğim ama çok yakında gelecek, size söz veriyorum arkadaşlar. Bakın ilk önce kupa yoluna. 6 aydır bitirdim kutular. Bakın kupa yoluna bakın. Emz var burada bir de bir tane savaşçı. %100 yani savaşçı çıkacak gibi. Evet arkadaşlar ve ondan sonra tabii ki de Brawl Pass'teki kutulara bakacağız. Kalan kutuları açtık. 80 savaş kutusu, 11 büyük kutu var ve Brawl Pass'in 54.sündeyim. Yani 54'teyim bildiğin. Evet arkadaşlar, işte öyle yani bayağı geldim ileri. 54'te zaten kendiniz bakabilirsiniz ne kaç şey olduğunu ama burada en az bir 5-6 tane mega kutu vardır. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani kısa video zaten bu. Sadece tanıtım. Video geldiğinde bunların hepsi açılmış olacak. 60'a kadar. Görüşürüz arkadaşlar.